Daha dün, affedersin şunu tamamlayayım. Daha dün Merkez Bankası Başkanı için tweet attı ya, tehdit tweet'i Kemal Bey. Yani hesap soracağız, seni takip ediyoruz, işte şudur, bunu unutmayacağız falan diye tweet attı. Ya bugün koşa koşa 15.30'da Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu'nu heyetiyle birlikte sanki iki ülke liderleri görüşüyormuş gibi heyetiyle Merkez Bankası'na gitti, briefing aldı. Çıktıktan sonra da Merkez Bankası'nı destekliyoruz dedi. Ya bu nasıl bir tutarsızlıktır? Ya siz dün demediniz mi bu Merkez Bankası Başkanı halka ihanet ediyorum ne dedi? Yani ihanet demeyelim de halkın zararına çalışıyor dedi diyelim. Arkadaşlar bulursa tweet ekrana getirsinler Kemal Kılıçdaroğlu'nun.
Evet.
Şimdi bunu söylüyorsun. Gözüm üzerinde demek istiyorsun. Unutmadık bunu diyorsun. Yani not ettik diyorsun. Not etmek ne demek? Ya zamanı gelince hesabını soracağım, hesabı önüne getireceğim demek. Bugün de koşa koşa briefing alıyorsun ve çıkışta diyorsun ki desteklemeye hazırız Merkez Bankası'na. Merkez Bankası bağımsız bir kuruluştur. Ya Kılıçdaroğlu'nun, CHP'nin bir an evvel Kılıçdaroğlu'ndan kurtulması lazım.